Herkese merhabalar. Ben Büşra Nur Özger. Taş gibi memeleriniz olması için size birkaç tane bilgi vereceğim. Şimdi bu memedikleştirme ve meme küçültme ameliyatlarını aynı başlık altında toparladım. Çünkü çok benzeyen işlemler. Aralarındaki tek fark meme küçültme işleminde e, meme dikleştirmeden çok fazla doku alınıyor. Yani meme dikleştirme sarkmış küçük memelere içinden doku almadan da yapılabiliyor. Ama meme küçültme ameliyatında içerisinden belli başlı bir yağ ölçüsü alınarak işlem gerçekleştiriliyor. O yüzden işlemde dikişleriniz belli aynı oluyor. Sarkmalarınız hemen hemen aynı boyutta oluyor. İki tane şema koyacağım. Ee, nereye koyarım bilmiyorum bu arada bunları. Videoyu makerlarken e, karar vereceğim. Şimdi şekil itibariyle memenizdeki düşme büyük ya da küçük fark etmez ya da hiç yağ yok fark etmez. Buradaki şekillerden bir tanesine benziyorsa dikleştirme işlemi yaptırabilirsiniz. Ve dikiş izleri konusuna geleceğim. Ee, koyduğum şemada benim dikiş izim lollipop şeklinde yapıldı. Tabii ki de sizin bu şekillerden hangisi uygunsa doktorunuzla beraber buna karar veriyorsunuz ve işleminizdeki dikiş izi, işlem sonundaki dikiş izi buna yönelik olmuş oluyor. Benim göğüslerim iki ile üç arasındaki sarkma seviyesindeydi. Ama sadece deri kalmıştı. Oradaki dokulardan daha az bir dokum vardı. Hatta dokum yoktu. Çünkü meme başım aşağı doğru böyle sallanıyordu. Çok kötüydü. Ee, daha sonra lollipop işlemiyle toparlatarak dimdik sımsıkı güzel bir memeye sahip oldum. Ama aynı zamanda içinde protez de var. Hiç yağ dokumu olmadığı için. Bunu diğer videoda anlatacağım. Şimdi bunları nereden biliyorsunuz diyorsanız ya da bana ilk defa denk geliyorsanız şöyle ki ben kombin bir operasyon geçirdim. Yaklaşık dokuz saat sürdü. Bu operasyon içerisinde göğüs dikleştirme artı protez, üç yüz altmış karın germe ve bacak içi ameliyatı vardı. Haliyle ben de bu kadar yüklü bir ameliyata girerken araştırma yapmayacak değildim. Ee, bir, bir buçuk sene deli gibi doktor araştırdım. Dünya kadar plastik cerrahla görüştüm. Aynı zamanda da çok böyle e, pozitif olmanın verdiği etkiden dolayı asistanlarından çok fazla bilgi alma sahibi oldum. Normalde doktorlar size anlatacaklarından çok size bahsetmezler. Buna çok fazla zaman ayırmazlar. Genelde siz sorarsınız, doktor o şekilde cevaplar. Sormazsanız da cevap vermez ya da bunları anlatmaz. Ondan dolayı bilin ki ben size bunları anlatayım. Bilerek gidin görüşmelere. Hemen sorulara geçeceğim. Memedikleştirme işlemi zor mu diye gelmiş. Memedikleştirme işlemi sadece yağ dokunuz kaldıysa, yani şey e, mevcut memeniz aşağıya sarktıysa ve o boyuttaki meme size yetiyorsa zor bir işlem değil. Küçültme işlemi bir tık daha zordur çünkü çok fazla yağ içeriden çekilmek durumunda kalabilir. Bunun da zorluğu şöyledir. Ameliyat esnasında bir zorluk çekmezsiniz ama ameliyattan sonra küçültülmüş meme birazcık daha ödem toplayabilir. Çünkü içeriden bir parça alınıyor. Yani diğerine göre daha fazla bir parça alınıyor. Bundan dolayı birazcık ağrı olabilir. Ama ben de hiçbir ağrı sancı olmadı. Hatta meme ameliyatından sonra ben ağrı, şey mememi mi yaptırdım, hiç ağrı sancı yok modundaydım. Bunu da görebilmek için eğer Instagram takipçim değilseniz Instagram hesabım Popişilala'ya bakabilirsiniz. Tüm ameliyat sürecim orada var çünkü. El kol kaldırma olayını anlatacağım. İki ameliyatta da elinizi kolunuzu gayet rahat kullanabilmeniz gerekiyor. Çünkü yani Tıp inanılmaz ilerledi ve hala ameliyat sonrasında elini kolunu kaldıramadım diyen insanlar var. Burada da doktoru çok önemsiyorum. Adam akıllı bir doktora ameliyat olun. Ünlenmiş diye bir doktora gitmeyin. E, bulduğunuz doktorun hastasıyla mutlaka konuşun ki başınıza çok minimal şeyler gelsin ya da hiç gelmesin. Benim tercihim hiç gelmemesinden yana. Ama genelde hastalar çok ünlü diye gittikleri doktorlardan çok ağlaya ağlaya dönüyorlar. Ben birçok doktora gidip görüştüm. Birçoğunu da sayfadaki görsel, hani takipçi kitlemin bana gönderdiği ay sakın gitme böyle oldum demesiyle doktorları eleme şansım oldu. Bu yüzden kendimi sayfa kullandığım için e, çok şanslı hissediyorum. Ama yine de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi e, dikleştirme ya da küçültme işlemlerinden sonra emzirebiliyor muyuz demişler. Hemen hızlı hızlı geçeceğim bunları. Eğer doktor sizin süt bezlerinizi, süt kanallarınızı almadıysa emzirebilirsiniz. Ama unutmayın ki Türkiye'de iki kadından bir tanesi net bir şekilde emziremiyor. Eğer anatominizde varsa emzirme ve doktor süt kanallarınıza, süt bezlerinize dokunmadıysa emzirebilirsiniz. Ama tabii ki dediğim gibi doktora bunu net bir şekilde söyleyin ve sorun. Çünkü çok önemli bir detaydır. Ben de daha henüz evlenmediğim için çocuğumu emzirmek isterim. Onun dışında, bu arada ben bu iki kadından bir tanesinin emziremediğini jinekologlara da sordum. Hani ben böyle böyle bir ameliyat olacağım. Böyle bir ihtimal var mı? Emzirmezsem nasıl besleriz vesaire gibi ki daha ortada çoluk yok, çocuk yok, evlilik yok. Ama sonuçta bir operasyon geçireceğim için, araştırmayı çok sevdiğim için de bunları öğrenmem gerektiğini düşünmüştüm. Kadın da bana evet Türkiye'de zaten iki tane kadından biri emziremiyor. Doktorun doğru söylemiş. E, emziremezsen senin yapınla alakalıdır. Eğer ki doktor süt kanallarını almazsa emzirebilirsin. Buna yapın müsaitse demişti. Tane tane size bunu anlattım. Emzirmeden ne kadar süre geçmesi lazım? Heh, ameliyat için eğer hamile kalmayı düşünüyorsanız ya da hamilelik, yani bebek varsa eğer arada emziriyorsanız emzirmeniz bittikten altı ay sonra şey gidip de dikleştirme, protez ya da meme küçültme ameliyatı olabilirsiniz. Bunun da sebebi şöyledir. E, süt kanallarınız henüz kapanmadığı için ameliyat sırasında enfeksiyon kapabilirsiniz. Enfeksiyon kapmanız demek göğsünüzün yaralarının işte şeklinin tamamen bozulması, çok sancılı bir sürece girmenize sebep olur. Bunu en iyi siz kendiniz kontrol edersiniz. Meme başınızda böyle beyazlanma, e, hamilelikten sonra beyazlanma devam ediyorsa bilin ki süt kanallarınız hala kapanmamış demektir. Bence bebeğinizi önce emzirin. Tamamen süt kanallarınız kapansın. Çünkü süt kanalının içinde süt varsa memeniz daha şiş durur ve yaptırsanız bile onlar tamamen kapandığında yaptırdığınız meme de sönmeye yol açar. Bunu unutmayın. Oh, his kaybı oluyor mu? His kaybı bu ameliyatlarda yüzde otuz seviyesindedir. Bazı hastalar mesela hiç hissetmezken göğsünü. E, benim doktorum da, ben çünkü daha önce de birkaç kişiyi oraya ameliyat olmaya gönderdiğim için kendimden önce dehşet derecede hissediyoruz diyorlar. Ben de mesela ameliyat öncesinde meme ucumu asla hissetmezken, yani çok az bir hissiyat vardı sarkmışken, şu an dikleştirildiğinde dehşet derecede hissedebiliyorum. Ama genelde his kaybı hastalarda yaşanabiliyor. Gene bu doktorla ve doktorun yaptığı hastalara ulaşıp da bilgi alabileceğiniz bir şey. Onun dışında İzler ne kadar sürede iyileşiyor demişler. Benim dikiş izlerim dördüncü ayda bembeyaz. Şu an beş buçuk ay oldu. Yani hiç dikiş izi yokmuş gibi. Sadece tabii ki de bir dikiş izi var. Ama ne kırmızı ne mor yani. Tamamen et rengine dönmüş oldu. Ama genelde altı ayla bir sene arasında bu dikiş izleri tamamen iyileşiyor. Bence buna çok takılmayın. Ee, benim her yerim kesik tabii. Ben sizden birazcık daha farklı olabilirim bu konuda ama genel anlamda dünya starlarının bir taraflarında mutlaka dikiş izi oluyor. Özellikle göğüs ameliyatı olan hastalarda, yani göğüs ameliyatı olmuş ünlülerde de dikiş izi var. Bu yüzden buna çok üzülmeyin. Sorun olursa da beğenmiyordum yaptırdım deyin ya da param vardı hoşuma gitti yaptırdım deyin. Bu kadar basit. Çünkü gerçekten herkes bir taraflarını yaptırmak istiyor. Bunlar asla üzülecek ya da saklanacak konular değil. Diğer soruya geçiyorum. Dikleştirilmiş meme emzirme sonrasında ya da kilo alıp vermede deforme oluyor mu yazmışlar. Evet, tabii ki de oluyor. Sonuç olarak sen bir tarafını yaptırıyorsun, göğsünü yaptırıyorsun, doğum yapıyorsun. Doğumla beraber süt kanalları şiştiği için göğüs şişiyor ve sonra tekrar sönüyor. Balon gibi düşünün bunu. O yüzden mümkün olduğunca eğer yakın tarihte evleniyorsanız, yani evlenmenize benim gibi üç dört sene yoksa gidin yaptırın, ama varsa hemen bebek düşünüyorsanız e, hamilelikten sonraya bırakabilirsiniz göğüs yaptırma işlemlerinizi. Çünkü yaptırılmış şeyin deforme olmasını kimse istemez. Yüzüstü yatabiliyor muyuz yazmış. Yok, yatılmıyor. Yani o kadar yaptırmışsın, yatmaman gerekiyor. Bu aslında normal memesi çok güzel olan, işte yaratılıştan göğsü çok güzel olan kadınların da yüzüstü yatmamaları gerekiyor. Çünkü sen iki tane topun üzerine yattığında ve ciddi bir ağırlık verdiğinde onların bozulmasına sebep oluyorsun. Yaptırılmış göğsün de üstüne yatılmaz. Ee, anatomiden düzgün olan göğsün de üstüne yatılmaz. Yana yana yatabiliyorsunuz. Ben bu konuda çok üzülmüştüm ama ben de bu soruyu sormuştum. Ne yazık ki hocam üstüne yatabilir miyim diye. Onun dışında bir konu daha var. Sütyen kullanımı. Ee, biz sütyen kullanmayı bilmiyormuşuz. Buralar hep morarana, moracak şekilde. Göğüs askılarının sürekli yukarıda olması gerekiyor. Büyük memeliler bunun acısını çok iyi bilir ama ne yazık ki küçülttükten sonra da sütyen askınızın burayı morartması gerekiyor. Aksi takdirde memeyi yaptırmış olun ya da normal güzel bir memeniz olsun. İlerleyen zamanlarda yer çekimiyle e, hafif de olsa sarkmaya başlayacaktır. Bunun önüne geçebilmek için yer çekimine meydan okumanız şart. Bunu da kendimden söylemiş olayım. Hemen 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 dikleştirme işleminde protez şart mı yazmışlar? Eğer meme dokunuz size yeterliyse, yani meme dikleştirirken zaten oradan bir parça alınıyor. Eğer o alınmış parçayla meme dokunuz size küçük gelmiyorsa protez koydurmak zorunda değilsiniz. Zaten küçültülmüş memenin böyle bir derdi yok. O yüzden söylemem gereken de bir şey yok. Meme dikleştirmede göğüs gerildiği için çatlaklar gider mi yazmışlar. Şimdi meme büyükken ya da meme sarkmadan önce zaten sarkmış meme genelde aşağı doğru çektiği için mutlaka ya buralarda ya da burada bir çatlama oluyor. Genelde büyük memelerde göğüs üzerinde bir çatlama olur. Kilo alıp vermeden dolayı da buralarda çatlama olur.
Meme gerildiği zaman çatlama bu bölgede olmadığı için ve gerdirme işlemlerini hep bu bölgede yaptıkları için meme başı yukarı alındığında ne yazık ki buradaki çatlaklarınız kalır ve deri gerilince çatlak daha çok meydana çıkıyor. Ben de karnımı yaptırdıktan sonra bunu aslında çok net bir şekilde görebildim. Ne yazık ki çatlağın bu şekilde gitmesi çok mümkün değil ama başka şeyler var, onları araştırıyorum ben şimdi. Mutlaka çatlağın da güzel kalıcı tedavisini bulacağım, üzülmeyin siz. Hamilelikte göğüs şiştiği için yapılmış göğüs açılma yapar mı yazmışlar. Yani şey sorusu. Göğsümü yaptırdım, hamile kaldım ve o esnada dikiş izlerim açılır mı sorusu herhalde bu. Şöyle ki ameliyattan sonra dikiş izleriniz tamamen ete kaynadıysa bir açılma olacağını sanmıyorum. Ama atıyorum hamile kaldınız ve göğsünüzü çok yakın bir zamanda yaptırdınız. Dikiş izlerinizde, e, hafif minimal bir genişleme olabilir ama bu dikiş izi genişlemesidir. Yani dikişler birbirinden kopmaz. Çünkü doktor şey de sana şu an tır da çarpsa asla dikişlerin açılmaz demişti bana. Ondan dolayı eğer böyle bir şey yaşarsanız bol bol kremler kullanmaya çalışın. Dikiş izinin genişlemesi çok hoş durmuyor çünkü. Ama diğer türlü eğer memeniz enfeksiyon kapmadıysa, işte ameliyattan sonra çok başarılı bir sonuçla hastaneden ayrıldıysanız göğüs dikişinizin açılacağını zannetmiyorum. Ameliyattan kaç gün sonra normal hayata dönebilirim? Şimdi şöyle ki ben ameliyat olduktan sonra göğüs ameliyatı olmuş gibi değildim yani. Bütün kombin olmuştum zaten ama göğsümden ameliyat oldum, ah kollarımı kaldıramıyorum, parmaklarımı hissetmiyorum. Böyle bir şey yaşamadığım için ki ben çok çabuk iyileştim. Yani hiç ağrı sancı çekmeden kombin ameliyatlardan kalkıp ayağa kalkıp deli gibi dans edebildiğim için hiç böyle bir problem yaşamadım. Normal hayata dönüşte şöyle, göğüs ameliyatı iki günlük bir işlemdir. Drenleri de ikinci günün sonunda mutlaka çıkartıyorlar diye biliyorum eğer bir problem gelişmezse. Drenler çıktıktan sonra normal hayatınıza dönebilirsiniz. Ama doktorunuzun başarılı olması gerekiyor. Eğer siz kolunuzu kanadınızı kaldıramıyorsanız zaten normal hayata dönmeniz çok gecikecektir. Mesela bir tane takipçimle konuşuyorum. Kız diyor ki bir buçuk ay kollarımı kaldıramadım. Hani ben böyle bir şey yaşamadığım için bu konuda doktorunuz iyiyse hasta da çok çabuk normal hayatına dönüyor. Meme ameliyatı benim doktorumda, ben sadece meme için gitmiş olsaydım şöyle bir süreç yaşardım herhalde. Gider yatardım, göğüsleri yaptırdım. Ertesi gün gene tatilimi yapardım. Çünkü kombin dokuz saatlik bir ameliyattan sonra da bunu yaptım yani. Bayağı tatil yapıp döndüm. Bunların hepsini Instagram'daki sabitlenmiş estetik operasyon, e, hikayelerinden görebilirsiniz. Onun dışında bakalım ne gelmiş. Kilo verme sonrasında göğüs toparlar mı? Şöyle ki, e, kilo verme sonrasında spor yaparsanız vücudunuz dahi çok geç toparlar ama göğüs toparlamaz. E, yapmanız gereken en doğru şey kilo verirken spor yapıp göğüs toparlamaya çalışmaktır. Ki göğüs yağ dokusundan oluştuğu için kilo verirken de yağdan verdiğiniz için genelde göğüste sarkma kalır ve göğsü esnetiksiz toparlamak çok da mümkün değildir. Bunun da sebebi zaten göğüs yağ dokusundan oluşuyor. İçerideki kas sadece dokuyu çok çok az toparlar. Bu da sizi tatmin etmez. Genelde çünkü hep öyle oluyor.
Bakalım bakalım bakalım. Küçültme işleminde diren takılıyor mu demişler. Evet takılıyor. Bunu zaten söyledim. Çünkü içeriden orada bir kesi olduğu için içerideki e, pis kanı temizlemek adına bir diren takmak durumundalar. Bu çok sağlıklı. Hem sizin için hem de e, doktorun işini iyi yaptığını gösteriyor. Çamaşırsız da dik duruyor mu? Benim kitlem çok çılgın ya. Evet, çamaşırsız da dik duruyor. Çünkü bunun için, dik durması için göğüs esnetiği oluyorsunuz. Sürekli ömür boyu sütyenle destekleyin diye değil. Konuşamadım. Sütyeni günlük hayatınızda kullanmanız gerekiyor ama E, tabii ki de özel günlerde sütyensiz bir şekilde hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Çok güzel elbiseler var bunun için yani. Salın salın gez yani. E, tabii ki de dik duruyor. Benim mesela gerçekten en çok sevdiğim şeydir sütyensiz kıyafet giymek ve böyle karşıya bakan meme uçlarım var. O yüzden aşırı aşırı mutluyum. Zaten meme çok seven biri olduğum için ben e, sayfada ilk ameliyattan sonra koşun cicik yaptırın dünyanın en güzel şeyidir sürekli söylediğim için e, bu konuyu da anlayabiliyorum. Yaptırın, çok güzel dimdik duruyor. Gayet her şeyle giyebilirsiniz. Bakalım bakalım. He, doksan kiloyum. E, memelerim çok kötü, sarktı, dikleştirme olmalı mıyım yazmış. Bu bana en çok gelen, şimdi obezite sayfası yürüttüğüm için, genelde kilo problemi yaşayan insanların sayfasını yürüttüğüm için bana en çok gelen soru bu. Kiloluyum, memelerim çok sarktı, yaptırayım mı? Ben de diyorum ki eğer mevcut kilondan memnunsan, göğüslerin sadece göze batıyorsa ve göğüslerini yaptırdıktan sonra kilo vermeyeceksen, aynı kiloyu koruyacaksan git yaptır. Ama genelde hastalardan aldığım cevap şu oluyor. Göğüslerim çok büyük, önce orayı yaptırayım, sonra beş altı kilo vereyim, gideyim diğer bölgelerimi yaptırayım oluyor. Ben de hastaya diyorum ki gel önce seni zayıflatalım, sonra git nereni yaptırıyorsan yaptır. Bu tip hastalarda göğsü yaptırdıktan sonra farklı bir bölgesine sarıyor. Yani diyor ki karnımda çok var, gideyim karnımı da yaptırayım. Sonra defalarca işlem yaptırmak zorunda kalıyor. Ve hasta hiçbir zaman e, kilolu bir kadın olduğu için kilosundan memnun kalmıyor. Kilo verdikçe de yaptırdığı her bölgeyi ne yazık ki bozuyor. Bundan dolayı ben seksen kilonun üzerindeki hastalara eğer boyuyla orantılı değilse kilosu estetik önermiyorum. Yaptıracaklarsa da illa da çok istiyorlarsa en azından mevcut kilolarını korusunlar. Diğer türlü yaptırılmış işlem deformasyona uğruyor. Ben size meme ile ilgili araştırmalarım dahilinde elimden geldiğince bilgi aktarımı yaptım. Ee, bu işte iki temel var. İyi bir doktor bulmak, iyi bir doktor araştırması içerisindeyken doktorun hastalarına erişmek. Çünkü yaşayan süreci bilir arkadaşlar. İstedikleri kadar doktorlar sağda solda reklam yapsınlar. Bu işte önemli olan hastasına erişip sen bu doktorda nasıl bir süreç yaşadın bunu öğrenebilmektir. Ben çok emek harcadım. Burada size verdiğim bilgiler gerçekten çok değerli bilgiler. Yani bunların çoğunu çünkü çoğu insan bilmiyor. Basit şeyler değil bunlar. Sonuçta bir operasyon geçiriyorsun. Ölüm riski var mı? Yani estetikten de ölürsem Allah artık kaderdir falan derim.
diyerek ameliyata gittim ben. E, ölümcül meme dikleştirmede ölüm riski olacağını zannetmiyorum. Yani tabii ki de her ameliyatta bir komplikasyon var. Ama iyi bir doktorun meme ameliyatını çok kolay bir şekilde halledebileceğini düşünüyorum. Çünkü iyi bir doktora gittiğinizde hocam meme ile ilgili sorular sorduğunuzda adam size gülüyor. Çünkü onun için o meme ameliyatı çok basit bir ameliyat olmuş oluyor. Benim doktorum mesela öyleydi. Ben meme için adama şey dedim. Hocam dedim hani memeyi nasıl yapalım, ölçüyü nasıl yapalım dedim. Bana bırak dedi. Ben dedim ki büyük meme seviyorum o zaman dedim. Gerisi sizde ve yaptığı iş yani çok güzel bir iş çıkardı. Ee, genelde plastik cerrahları bir konuda çok uzmanlaşmış oluyorlar. Ee, eğer tüp mideliyseniz, çok yüksek kilolar kaybettiyseniz doktor bulmak sizin için daha zor. Çünkü ben ciddi anlamda doktor bulurken inanılmaz zorlandım. Genelde bizim gibi sarkmaları toparlayamıyorlar. Genelde birçok doktor alışmış dümdüz memeye, alttan silikon takmaya ya da ufacık bir şuradan ay kesip meme başını yukarı almaya. Ama devasa sarkmış göğsü toplamak da, e, çok büyük göğsü küçültmek de iyi bir doktorun yapabileceği bir şey. Size bilgi aktarımını elimden geldiğince yaptım. Yaptırın. E, pişman olacağınızı zannetmiyorum. Çünkü memede başınıza gelebilecek en kötü şey şöyle olmalı. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. E, dünyada işte on hastada olmuş, bir de sizde olmuştur. Bu tamamen olacağı varsa olurdur. Diğer türlü bir aksilik yaşadığınızda burada doktorunuzu sorgulamanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok basit bir ameliyat, yani çok zor bir ameliyat değil. Karın germe gibi değil, bacak içi yaptırma gibi değil, liposuction gibi bir ameliyat değil. O yüzden daha kolay bir şekilde atlatabileceğiniz bir doktor bulmanızı diliyorum. Beni de merak ediyorsanız, bu kız bunları anlatıyor ama ağrısız sızısız nasıl atlattır, atlatmış bu süreçleri diyorsanız ve ilk defa tanışıyorsak Instagram hesabıma buyurun. Orada sabitlenmiş hikayelerime göz atın, beni tanıyın. Hepinizi çok öpüyorum. Gerekirse bana bunlarla ilgili mail atabilirsiniz. Mümkün olduğunca çünkü yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, inşallah gerçekten benim memnun kaldığım gibi kalabileceği, memnun kalabileceğiniz doktorlarla işlem yaptırırsınız. Hepinize çok öpüyorum. Görüşmek üzere.